Selam. Gri, soğuk, çirkin bir Ankara gününden selam. Yolların boşluğundan anlaşılacağı üzere hafta sonu bugün. Bak görüyorsun değil mi? Soldan o geliyor, sağdan bu geliyor. Sabahın köründe taksiciler tehlikeli. Çok sevmiyorum kendilerini. Dolmuşçular da öyle. Hava zaten soğuk. Yerlerde kısmi buzlanmalar var. Bir de araçların şu egzoz olayı var ya. Bak. Şimdi adam orada bekliyor. Yer ıslanıyor, ıslanıyor, ıslanıyor. O gittikten sonra oradaki ıslaklık buz oluyor. Bak orada leke halinde bir ıslaklık kaldı. Bunu bizzat araçlar yapıyor yani. Yani şimdi şu kadarcık buzdan ne olur dememek lazım. Çünkü o kadarcık buz motosiklet için gayet tehlikeli. Bu ne bugün bu kadar taksici peş peşe gidiyor, ben anlamadım ya. Allah Allah. Şuradan geçemez miyiz ya? Geçtim abi ben de. Biraz riskli bir geçişti ama oranın kırmızısını beklemeyi sevmiyorum. Yaklaşık 8 dakika falan sürüyor. Tabi abartıyorum şu anda. Ben soğuktan yakınıyorum ama bu soğukta çalışan insanlar var. Yani inşaat işçileri var, temizlik görevlileri var, motosikletli kuryeler var. Adamların bütün işleri dışarıda. Düşünsene.
Yazın da dışarıda, kışın da dışarıda. Hani belki yemek yerlerken biraz ısınma imkanları oluyordur. Kapalı ortam, işte soba başı vesaire. Ama onun haricinde adam dışarıda sürekli soğuğa maruz veya sıcağa maruz. Sıcağın yine çaresi var. Hani en kötü terlersin. Akşam evine gider duşunu muşunu alırsın. Halledersin de abi soğuğun çaresi de yok. Yani böyle kendini sıcak tutmak için kat kat giyinmen gerekiyor. O motorda da şöyle kat kat da sürülmüyor. Yani hem konforsuzluk hem de güvensizlik motosiklet için. Hareket kabiliyetini direkt azaltıyor. O yüzden hakkıyla çalışan, kendine dikkat eden, güvenliğinden ödün vermeyen kurye arkadaşlara buradan saygı gösteriyorum. Gördüğüm zaman zaten çoğuna selam veriyorum. Bir de mahalle arası kurye arkadaşlar var. Onlara sadece arkadaş diyeceğim ama o bile çok olabilir. Ya kaskları yok ya da varsa sırf ceza yememek için kasklarını alınlarına takıyorlar veya kollarına veya aynanın üstüne. Şimdi diyeceğim ki hani düşünüyorum adamın belki bütçesi, ekipmanı yok. Hani alamıyor. Ama abi gidiyorsun şuralarına şöyle aynalar yaptırıyorsun. İşte teyp koyuyorsun. Arka çantanda hoparlörler var. Ne bileyim kocaman bir egzozun var orada. Bunları yaptırıyorsun ama yani git kendine de bir onlar kadar bir kask al. Adam gibi. Eldivenini al, montunu al. Çünkü sen beni temsil ediyorsun trafikte. Aynı diğer kurye arkadaşlar gibi. O saygıyla eğildiğim arkadaşlar gibi. Şimdi sen kaskını takmıyorsun. Trafikte görünmüyorsun. Kendini göstermiyorsun. Ve abartı müzikler açıyorsun böyle dışarıda bangır bangır. Kırmızı ışıkta geçiyorsun. Yayaya yol vermiyorsun. Refüjlerin arasından geçiyorsun. Ondan sonra işte motosikletlileri kimse fark etmiyor diyoruz. İşte bunun da sebeplerinden biri onlar, o arkadaşlar. Maalesef böyle cımbızla ayıklıyor gibi oldum ama onlar.
Tabii ki hepimiz kurallı, böyle mükemmel sürücüler değiliz. Hatalar yapıyoruz ama bir hataları seriye bağlamak var. Bir de böyle aralardan mecburiyetten yapmak veya işte bazen eğlence olsun diye yapmak, işte hız sınırını geçmek, işte makas atmak vesaire. Trafiği fazla tehlikeye atmadan bunları yapabiliyoruz ama şehrin içindeki kurye arkadaşlar, o bahsettiğim kaskı kafasına değil de alnına takan arkadaşlar sürekli araçların içinde olduğu için şehir içindeki araçlarda da otomatikmen işte motosikletlerin hepsi böyle gibi algı oluşuyor. Bu da hoş bir algı değil tabii. Yani sen kendini ne kadar iyi bir sürücü olarak görsen de, saygılı motosikletli olarak görsen de bir süre sonra bu üzeri çiziliyor. O yüzden ben o arkadaşlara selam vermiyorum. Önce insanın kendisine saygısı olması lazım. Kendisine saygısı olduktan sonra zaten dışarıya da saygısı olur, topluma saygısı olur, başkalarına saygısı olur. Adamın kendisine saygısı yok, bana mı saygısı olacak arkadaş? Vermiyorum. Ha, onlar da şey görüyor zaten. Benim gibi selam vermeyen arkadaşlar mutlaka vardır da. İşte büyük motorlu, artist motorcu, zengin motorcu falan diye kafalarında tabirler üretiyor olabilirler. Ha, yolda kalmış kasksız motosikletliye yardım ettim. Yani bunu yaptım niye değil. Adam yolda kalmış, durdum. Anahtara ihtiyacı vardı. O zaman da anahtar taşıyordum yanımda işte motosiklet için. Anahtara ihtiyacı vardı. Yoktu. Arkadaşını aramış. Arkadaşı da gelecekmiş ama o da ne zaman gelirse dedim bende var, ben yardımcı olayım sana. Anahtarı verdim. Teşekkür etti işte abi dedi, ben sana dedi işte yemek ısmarlayayım bilmem ne yapayım. Yok dedim, ne yemeği dedim, ne gerek var dedim. Ben dursam dedim sen durmayacak mısın dedim. Dururum abi falan dedi. Tamam dedim işte bak. Öyle hallettik. Ama dedim ki kardeş dedim bak kaskını maskını tak. Yani kendin için tak. Zor geliyor olabilir kuryelikte. İşte sürekli çıkar tak çıkar tak. Belki işte saçını başını rahatsız ediyor olabilir ama bu senin canından önemli değil ya. İşte haklısın abi, yapmıyoruz abi, şöyle abi böyle abi dedi. Zannetmiyorum taktığını ama ben yine de uyarımı bulundum arkadaş. Neyse işte öyle ya. Soğuk. Motosikletli kuryeler falan. Hadi hoşça kalın.